Sinop'a geçtiğimiz yılda esnafın çok memnun olduğunu görüyoruz. Bu sene inşallah daha programlı ve hazırlıklı olduklarını düşünüyorum. Daha iyi bir ekonomi hattı olacaktır Sinop'a. Türkiye'de Karadeniz Havzası'nda iki limandan biri önem arz eden bir Sinop'tur, biri Trabzon'dur. Onun için yani yıllardan beri biz kruvaziyer turizmiyle ilgili uğraş veriyoruz.
Güzel Sinop'umuzu gezdireceğiz, misafirlerimize tanıtacağız. Sinop'umuzun tarihini anlatacağız. Güzel bir panoramik seyir noktamız olan Hamsilos Koyu'nda da yine o güzelim koyun tadını çıkarttıracağız. Özellikle Karadeniz'imiz çok önemli. Karadeniz maalesef çok fazla hak ettiği değeri kazanamadı. Akdeniz gibi ya da Ege gibi. Bizler de ben Karadenizli bir iş insanı olaraktan Karadeniz'in tanıtımını yapmak için elimden geleni yapıyorum.
Pervin Ataseven Erbay ben. Gezmeye geldik işte İstanbul'dan Sinop'a ilk defa geliyoruz. Böyle gemiyle de denk gelmek hoş oldu. Bir fotoğraf çekinelim istedik. Biz teşekkür ederiz.
От вашей страны. И я думаю, что ребятам было всем приятно, и мне было очень приятно, и это очень красиво, правда. Очень приятно.
Misafirperverliğinizi çok beğendik. Burayı da çok beğendik. Karşılama mükemmeldi diyorlar.